Şu an
Yani bilmiyorum ne yapalım ama çok insanlara zehir, yani hastaneye gitmesi gerekiyor sana insanların.
yok, burada da şu an sıkıntı.
Ha, keşke yapmasak ama insanlara çok zarar veriyorlar yani.
Ha, siz çıkartıyor musunuz onları?
Evet, gördüklerimi aldım çünkü insanlar hastaneye gitmek zorunda kalıyorlar.
Ha, ben de dün gördüm de. Yok, doğru zaten. Ben de dün yüzerken gördüm, korktum.
Yani keşke yapmasak. Mesela bu da var. Şu, bunu çekin isterseniz. Şu mavi olan yerleri var, şu mor olan yerler.
Hmm.
Bakın parça parça parçalanıyor. Değdiği zaman onları size yapıştırıyor. Sıkıntı ondan kaynaklı.
Hı.
Ya bilmiyorum ne yapalım ama yani
Yok, doğru, şeyden almak gerekiyor.
çok çok içime sinmiyor ama çok yakındalar çünkü.
İnsanlara değdiği anda yakar.
Yani çocuklara falan çok zarar veriyor.
Yok, tehlikeli de ben hani şey dedim, hani salabileceğimiz başka bir yer yok mu?
Evet.
Yok gibi burada herhalde.
Yok. Ya büyük bir kovaya koyup belki ileri bir yere atabiliriz.
Hı.
Öyle bir şey yapabiliriz.
Yani ben de hani şey yapmadım. Şu an baktım şöyle can çekişiyor da.
Öyle bir kova var mı? Büyük bir kova yok değil mi?
Yok, poşet anca şey yapabiliriz ama ellemeden nasıl koyacağız bu poşete?
Yok. Paletle poşete koyabiliriz suyla beraber.
Evet.
Ama nereye atacağız? Yani atacağız yine denizin içinde gelecekler.
Yani çok uzak bir yere atmak lazım. Ama orada da insan var.
Var.
Dediğiniz gibi.
Zarar veriyor yani. Vermese iyi güzel ama insanları gerçekten yakıyorlar. Yani
Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
maalesef.
Şu an böyle can çekişiyor gibi geliyor da bilmiyorum şu an. Şurada baksana.
Evet. Suya atsak gidecek zaten.
Evet, çok tehlikeli zaten dediğiniz gibi. Yok, öldürebilir bile, ben biliyorum çok tehlikeli bunlar da.
Yani anlamadan suratınıza falan yapışsa suratınızı tanıyamazsınız.
Hı hı.
O derece yakıyor çünkü.
Yok. Ben dün, dün akşam işte yüzerken gördüm, çıktım.
Gerçekten çok sıkıntılı.
Şuradaydı.
Hı hı.
Hatta şey, çok böyle yanıma geldi. Ben kaçtım sonra ne oluyor falan dedim. İlk başta yosun zannetmiştim. Neyse.
Bilmiyorum yani. Çok içime sinmiyor tabii böyle bir şey yapmak ama yani insanlara zarar var.
Ya bilmiyorum, bunlar şimdi memeli hayvan değil ama şey, benden balık gibi düşüneceğiz artık. Yok zaten bu tutamaçlara dokunursa yanar yani, hastanelik olabilir.
Çocuğun biri fark etmeden yanlışlıkla değdi bir hafta önce. Gerçekten çok kötü yapıyor. Hiç olacak iş değil yani.
Hı hı.